Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Bera Holding'i inceleyeceğiz. Bera'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Mayıs ayıyla birlikte güzel bir çıkış, sekizlerden yirmi seviyelerine giden güzel bir trend, trendin kırılmasıyla yirmi altmış iki zirvesinden de yüzde otuz bir geri çekilme. Şurada zaten trendin kırıldığını net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyat buradan tekrar trend çizgisine değiyor. Tekrar burada yine trend çizgisinde kalmayı başarıyor ve en sonunda şurada gördüğünüz noktada trend kırılıyor ve kırmızı mumlara dikkat ederseniz hiç alıcı yok, tamamen satıcılı zigzag şeklinde, hatta filama, ters filama şeklinde bir düşüş kaydediyor ve en son fiyat hareketlerinde de on üç günlük E M A'nın altında kalması devam eden satış sonrası iki yüz E M A'ya yani on üç altmış dokuz seviyesine kadar geriliyor ve fiyat buradan bir miktar tepki alsa da arkadaşlar çok fazla kuvvetli alımlar görmüyoruz. Şimdi iki yüz E M A kırılmadığı sürece, yani kısada on üç yetmiş seviyesi kırılmadığı sürece arkadaşlar buradan yukarı yönlü hareketler görebiliriz ki bu da bizi on beş on altı seviyesine götürecektir. on altı seviyesi kırılmadığı sürece de yukarı yönlü hareketlerin devamı beklememek gerekiyor. Çünkü buradaki hareket sadece bir tepki hareketi olarak kalacaktır. Ancak buradan oluşan hareketlerle birlikte, yani alımlarla birlikte fiyat yönünü yukarı çevirmesinden sonra on altının üstünde kalabilirse, bu E M A'nın üstünde fiyatlama yapabilirse o zaman tekrardan on sekiz ve en son zirvesi hedef olabilir. Ancak şu anlık buraya tutundu, bu satışların devam etmeyeceği anlamında taşımıyor arkadaşlar. O yüzden kısada takip edeceğiniz nokta on üç yetmiş seviyesi. on üç yetmişin kırılmasıyla birlikte aşağıda on iki doksan, on iki seviyeleri hedef fiyat olacaktır. İsteyen arkadaşlar bu bölgelerden alım gerçekleştirebilir. Buradan da risk alan arkadaşlar stop loss işlem yaparlarsa iyi olur. Kısada şu anda artı bire yakın bir pozitif fiyatlaması var. on dört yirmi seviyesinde, gün içi de en düşük on üç seksen dörde kadar inmiş arkadaşlar. iki yüz E M A'nın üstünde kalmaya çalışıyor. Kaldığı sürece tepki verecektir. Bu tepki de bizi on beş on altı bölgesine götürecek. on altının üstündeki kalıcılıklarda, yani düş-, düşüş trendini kırmasıyla birlikte tekrardan on sekiz otuz seviyesi burada hedef fiyat olarak takip edilecek. Bu seviyelerden risk alan arkadaşlar bu bölgelerden satabilir. Özellikle on altının üstünde on sekiz otuz on dokuz seviyelerden satış yapabilir. Bunun devamında da en son zirvesi hedef olacaktır. Bera tarafına uzun vade bakıldığında en son direncini aşabilirse yine klasik bu zirveden satış oluşmaz. En son zirvesini aşabilirse de uzun vadede yirmi beş yirmi altı seviyesi Bera Holding'de hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Bera bu şekilde arkadaşlar. Net bir düşüş hareketi var. Burada zaten kanalın kırılmasıyla birlikte satışların devam ettiğini görüyorsunuz. Fiyat iki yüz E M'ye park etmiş. Üstünde kalmaya çalışıyor. on üç yetmişin üstünde kaldığı sürece on beş on altı seviyesinde tepki yükselişleri görmemiz mümkün. on üç yetmişi kırarsa da aşağıda on iki doksan beş on iki seviyesi destek olarak takip edilebilir. Kısada pozitif bir fiyatlama içerisinde buradan yapacağınız alımlarla birlikte on beş on altıyı görürseniz üstünde kalırsa satmamanız daha iyi olacaktır. Geçemezse bir miktar satışlarla da tekrardan geri çekilmesi mümkün gözüküyor. on altının üstünde de on sekiz on dokuz bölgesinden isterseniz kısa vadeli yatırım yapan arkadaşlar satış gerçekleştirebilir. Tekrardan kanal içine girerse, burada gördüğünüz trend içine girerse ilk etapta en son zirvesini yani yirmi altmış iki devamında da uzun vadede daha doğrusu yirmi beş yirmi altı seviyesini hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.